Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın TikTok videolarıyla karşınızdayız. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir gençler. Bugün kardeşimle beraber TikTok videolarına tepki çekeceğiz. Merhaba Eymen'cim, hoş geldin.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Gençler şu izlenmeleri biraz daha düzeltsek çok iyi olur. Videoyu sonuna kadar izleyip like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim, hadi bakalım. Kardeşim. Colette'in yılbaşı kostümü. Bu ne kostümü?
Bu kostüm değil, gerçek.
Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın?
Var.
Ha?
Ne yazarsan yaz doktor. Ağladım ağlamaklar yetmedi.
Aga be.
Seni seviyorum bunu.
Abone ol da ben çıkıyorum. Vay kardeşim. Gençler abone olursanız bu çıkıyor. Beğeni atınca direkt bu çıkacak gençler. Bu arada herkes yoruma beğeni atsın. Her şey atın ve sonuna kadar izleyin hadi. Herkes yorum atsın. Bize atsın tabii ki de bize atacak.
Yoksa.
Oha bir can. Bir what? Bir can.
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona Herkes yolunda.
Navigasyona gerek yok.
Ta ta ta.
Kendime bile yok saygım. Gerçek rap yapardım. Beni dinleyen herkese fikrini sorsaydım. Sıkı sıkı diliyorum atmosferiyle. Bir defterime deftere bulan of çekip hep iki Müslüman mı?
Çok çok çok.
Ne ateist ola ben agnostik.
Kardeşim benim be. Uğraşmış.
Bugün de yoksun, yarın da olma. Alıştım anla, bana bu yokluğun mu koymaz? Dünüm de pişman. Bugünden sonra sakın gelip durma karşıma. Deme beni boşla.
What? Nasıl öyle bir şey olur ya? Oy.
Beni terk edip de gittin halde.
Eymen oynamak için çocuğun ismi. Vay. Vay ölmüş be.
Get low when the whistle go.
What the fuck, üstüne çıkmanız?
Babu kıyamete. Hokus pokus puf, bir varız bir yokuz bir
Vay.
Şu hayata bak, hayata, şu eve bak. Bitmiş. Şuna bak.
Bitmiş mi?
Her gün buradan börek yiyorum, börek. Kanser olmama ramak kaldı.
Börek iyidir be reis.
Şu dolaba bakın. Cezaevi kapısı sanki.
Allah kurtarsın.
İçeride mahkum fırlayacak diye açamıyorum amına koyayım. Allah kurtarsın.
<laughs> Bunu izleyenler varsa yorumlara belirtsin. <coughs> Bir skinim de skinsiz gençler. Let's go. Ne yapıyorsun kanka? Sen ne yapıyorsun?
Yeter ya!
Hep Laz'a hep şey çıkıyor gençler.
Abicim beni bir bırak!
Önümden çekiyorlar. Aha kralı lan.
Beni yenemezsin.
Niye yenemez ki?
Evet.
Çünkü Shelly.
Ama o yenebilir.
Niye Shelly'nin oğlum? Ultisi çok iyi. Ay, ultisi bayağı iyi. Hepsinin canı bir lan. Ha. Gençler bu şarkıyı da Furkan Söyle 10 albümde de ulaşabilirsiniz. Furkan nokta yeni şarkım yazarak bu şarkıya da ulaşabilirsiniz. Furkan'ın şarkısına bakın. <laughs> Aa, yok etti.
Geliyor.
At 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 etrafa at.
Bozkurtlar bizim çocuklar. İşte geliyor.
İşte geliyor.
Try me.
Aa. Kaçtı lan.
Oha.
Uçtu lan. Bu normal maçta oluyor mu lan? Vallahi. <laughs> Baksana bu hangi karakter? Çok uyuz bir ulti ha bu. Yok yok ulti.
Aktif bir cinsel hayatınız var mı?
Var mı? Bakayım.
Yani evet. Bildiğim iyi oldu.
Bildiğim iyi oldu.
Kapıyı neden kapadınız?
<laughs> Yusuf Eren. Oh my god. Çok iyiydi. Cacık. Ne yapıyor kanka cacık? What the fuck?
No? No? Okay.
Şoks beni terk edip de gittiğin halde sana intizara kıyamıyorum. Vay be. <laughs> Alacağım. Geç geç. Gözlerim yaşardı gençler. <laughs> Çok kötü Darly oynuyorum. Darly. Ben çok Darly. Oha ne oldu bana? <laughs> Leyla, Leyla. O iki canı var.
Senin 30 metreden frikik çekeyim.
Profater. Hop, yok oldu. Imposter.
Oha.
Eymen'in her tepkisi oha.
Kansersiniz. Hayır. Pelin Hanım iyi misiniz? Kalk şimdi topla.
Bugün yine bana ayrılma düşer.
Enes Batur, YouTube budur, çılgın çocuk. Efendimiz.
Bu adam sesi çok güzel
Oğlum yamyam mısın sen?
Oh shit.
Sen yine bu saatte GTA 5 videosu mu izledin?
Ağzına sıçtı mı veleti? Ben seni duydum. Sen bu saatte Enes Batur izliyor.
<laughs>
Enes abime laf atma aç, çorba doldur.
Bunun Osman şeyi korkak şeyi çok güzel.
Osman.
Enes Batur Fan Club forever aç.
Yiyor, içiyor, iş
Oh, bedavaya da şeyleri topladı. Topla, topla.
Bunu hep yapıyor. Kuşadası esnafı o bedavacıdan bıktı usandı.
Hop, kaç vuruyor lan? Kaç vurdu? Oha, 4 falan vurdu.
Her girdiği yerde yemek yiyip para ödemeyen adam yine ortalığı karıştırıyor.
Gel lan buraya.
Tamam ben gidiyorum gole.
Vay Laz Reis.
Atarsın Ali abi.
Bu ne lan, çok değişik harita lan, ilk defa görüyorum haritayı. Ha, yapıp böyle kupa kasabiliyor musun?
Yok yok.
Ha.
Ne oldu kanka, bir şey mi oldu? Başım ağrıyor ya. Hangi başın? Oğlum dur vallahi çok kötü ya. Tamam oğlum tamam, o iş bende, çok kolay bir çözüm var onun.
Tamam, iş bende diyor.
Allah Allah. Nasıl? Bak şimdi kollarını yukarıya doğru kaldır.
Kollarını yukarı kaldır.
Böyle mi? Evet evet.
Böyle mi? Evet.
Arkadaşlar kuzenime 7 yazdı, bakalım ne
Aman tanrım. Oo, 7 yazmış Eymen.
Oha oha oha.
7 yazmış ananı. Tamam kanka.
Evet.
Ne çıkacak? Ne lan karakter ismi?
Gil.
Kardeşim Bursa'ya bir girişimiz oldu.
Bir de çıkışımız oldu.
Oldu. Çalıştık, para kazandık.
Allah Allah. Çok komik. E, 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 Y, E, E. Gençler sizlerin de istediği şeyler varsa, içerikler, şeyler, tepki videoları, onları hepsini yazın. Bol bol yorum atın, tamam mı? Like'larınızı sakın esirgemeyin. Bu ne alaka, reklam arası gibi bir şey mi? Yok kanka ya. Ormanda geziyorum. Ayı görürüm. Dua etmeye başladı. Orada dua ettiğini görürüm. <laughs> Yani sen niye dua ediyorsun? Yemeğini yemeden önce hep dua ederim. Oy!
Nerelisin? Karslıyım, Iğdırlıyım, ama maç var aynen. Hollanda'da yaşıyorum.
Sen ne diyorsun ama?
Orada
TikTok'luk bir şey buldum. Müziği siz eklersiniz TikTok'a.
Dünyanın her yerinden galiba kardeşimiz.
Söylüyorum.
Söyle.
Kaldırdım. Video kaydını başlatın arkadaşlar. TikTok'a atacak arkadaşlar. Başlıyorum. Şerefsizin çok olduğu dünyada <clears throat> emaneti elden bırakmamak gerekiyor.
Of of. Vallahi çok iyiydi.
Turret time! Sneaky time! Turbo time!
It's go time. Nap time.
Bir Corina time.
Time to blossom!
Corina time mı?
It's Corona time.
Ha, Corona time. Bak ne dedim? Hiç kimseye sevmem. Oy. Gençler bir videonun daha sonuna geldik. Bence çok güzel video oldu. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Evet Eymen.
Çok güzeldi.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve bay bay.